Ve geliyor abi şu an.
Gold Dragon. Şimdi burada hepinizle birlikte 3, 2, 1 ve... Ben şimdi Eray'ın ve taktiğini falan öğrendim.
Beni yenersen The Gold Dragon atacağım.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Evet.
Atmayan.
Atmazsan mı?
Atmayan diyorum. Atmazsan diyorum. Oğlum bana para diyorsun ya, ben direkt kokusunu alıyorum ve yenerim. Net söylüyorum.
Tamam.
Gold Dragon değil ya, daha düşük bir şey atarsın.
Gold Dragon atarım.
Pahalı oğlum, onu nasıl atacağım? Tamam yani bu olabilir. Şimdi arkadaşlar ben para kokusunu aldım. Hissettim. Atacakmış. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum korkutuyorsun ama böyle olmaz. Tamam abi ben... Oğlum yapamıyorum ya bu adama.
<laughs> Çok şey değil mi? Sinir bozucu. <laughs>
Yok sinirlenmiyorum da. Bir şey deniyorum olmuyor. O sana işlemiyormuş, onu anladım.
Benim de istediğim şeyler olmuyor bazen de. Oy güzel vurdu lan.
Aha. Güzel.
Oha!
Arkadaşlar geliyor mu paralar?
Geliyor.
Bum. Ha.
Oy!
<laughs> Hadi bakayım arkadaşlar. Para geliyor mu para?
Arkadaşlar beni yense Gold Dragon atacağım.
Aa. Oğlum geliyor lan. Aha ultim var. Arkadaşlar paraya son dakikalar. Lan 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 lan. Ölüyorum vallahi ölüyorum galiba. Ölmedim.
Hayır! Tamam.
Aa!
Gold Dragon geliyor. Bakın izleyin.
Gold Dragon atmayacaksın değil mi? <laughs>
Atacağım. Bak izle.
Harbi mi diyorsun lan? Bak sevineyim mi sevinmeyeyim mi?
İzle. Herkes YBJ'nin yayına gitsin. Herkes gitsin.
Oo. Kesin yaprak atacak ha. <laughs>
<laughs> Herkes YBJ yayına gitsin.
Bu sigara yakılır arkadaşlar.
Gold Dragon atacağım. Arkadaşlar bekliyorum. YBJ yayına gidin. Gold Dragon atacağım. Bekliyorum biraz.
Oğlum atacağım mı atmayacağım mı? Şimdi bir seviniyor gibi oluyorum, sevinmiyor gibi oluyorum.
Göreceksin. 10 saniye sonra. 10, 9, YBJ hazır mısın?
Ben hazırım inşallah. <laughs>
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve
Bak abi fake atma lütfen, fake atma, fake değil. Fake mi acaba? <laughs> Kesin fake abi. Fake değil mi?
gelsin bakalım.
Ve yaprak. Abi fake biliyorum lan, niye heyecanlandırıyorsun?
Yaprak attım.
Ama yendim.
Helal olsun. <laughs> Harbiden Gold Dragon istiyor musun?
Yok ya. Ama düşük bir hediye edebilirsin. Ayıcık at.
Buyur. Attım bir şey.
Olsun, eyvallah eyvallah arkadaşlar.
YBJ adamsın.
Eyvallah eyvallah. YBJ sen de bir ara rövanş atacaktın. Ya Tuna atarız oğlum, atarız. Ne ses atalım başka? Şey biz Zafer'le dün şey yaptık.
Ne istiyorsun?
Bir trick shot.
Mortis. Ha bir trickshot.
Ben hiç oynayamadım ama olsun.
Yapalım mı?
Sadece trick shot gol atabiliyorsun.
Ben seni yensem, seni yensem sen de Gold Dragon at, okey?
Yok yok, <laughs> o olmaz.
<laughs>
Sen tamam atıyor ama sen bana fake attın oğlum. Fake atmamış olsan atardım. Bibim nerede benim?
O zaman sen de fake at.
Fake mi atayım? Tamam. <laughs> Fake atacağımı bile bile ama fake olmaz ki.
Yani şakadan Gold Dragon değil ama yaprak at. <laughs> YBJ Gold Dragon tamam mı bunu yensen?
Tamam.
Arkadaşlar YBJ bana Gold Dragon verecek bunu yensen. Savaş topu aç.
Savaş topu. Hangi map açmıştık arkadaşlar dün? Sadece trick shotlar gol ama bu arada. Şey, trick shot gol.
Trickshot gol.
Sadece trick shot gol. Yani ultin varken gol atabilirsin. Trick shot.
Tamam abi. Tamam. Öyle yapalım.
Arkadaşlar bu zaten intihar biliyorsunuz. Adamın profil fotoğrafı bile Bibi.
Aa senin aynı kostüm var.
Bu ne oğlum, adam şimdiden bir gol attı.
Sadece trickshot dedin değil mi?
Aynen. Boş kaleyi de atabilirsin.
Ha.
Aa, ama şeyin yok, şutun yok. Şutun yok ki. Trick shot olmuyor. Bu gol sayılmaz.
Sayılmaz, yanlışlıkla oldu.
Dur bir tane atayım mı eşitlensin?
At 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 bir tane. Arkadaşlar görmediniz ya. O nasıl trickshot? Abi bu gibi trickshot ya.
Boş kale atabilirsin ha ultiyi.
Anladım.
Ultiyi trick shot atsan yeter.
Buyur. Tamam.
Lan nasıl?
Olma, o sayılıyor mu?
Sayılıyor sayılıyor.
Ha.
Arkadaşlar. Tamam neyse bir kere daha oynayalım ya, sardım.
Ondan sonra Gold Dragon at, okey?
Tamam, Gold Dragon bundan sonra.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bunu yensem YBJ bana Gold Dragon atacak. <laughs>
Lan neredesin ya?
Sen de bu arada bir şey fark ettim. Sen de ikinci var ya hani sen bilmiyorsun ben daha hızlı geliyorum ya.
Aha.
Yani orası da var. Yani orası da var.
Tamam olabilir ya. Ben bunu kullanıyorum. Aa, adam böyle alıyor beni ya. Geliyor ulti geliyor. Ulti gol geliyor arkadaşlar.
Yo ben daha güzel bir şey yapacağım.
Ya yapamazsan?
Yapamazsın, yapamıyorsun ne yapalım. Oy!
Oha be! Bu neydi abi?
<laughs>
Abi bu neydi? Bunu beklemiyordum. Tamam neyse en azından taktiklerini biliyoruz artık.
Sen birinci alsana çünkü bu sayılmaz. Ben senden daha hızlıyım.
Daha mı güçlü oluyorsun?
Yani seninki daha iyi ama 3 vs 3 de daha iyi. 1 vs 1 de benimki daha iyi.
Ha. Tamam onu alacağım o zaman.
Can't haydi.
O nasıl bir şeydi lan öyle arkadaşlar?
Bu sefer olmadı. Yanlışlıkla oldu valla, oto bastım ya, yanlışlıkla oldu.
Bekliyorum. Tamam önemli değil. O zaman ben hızlı alıyorum. <clears throat>
Tamam. Arkadaş bu sayılmıyor. Bu maçtan sonra Dragon atacak. Ben kostüm değiştireyim bu arada. Yeter kadar. Zombi bir alacağım ya. Değiştirdin değil mi birinci aldın?
Ha değiştirdim.
Okey. Bu arada kardeşim ile şey oynadım. PSG Mike 9-0 çok rahat aldık ya. Çok hızlı gitti. Yayın ilk başta. Sence nasıl gitti seninki?
Valla ben randomlarla girdim. Yanımıza 300 kupa adam geldi ilk başta. Böyle bir iki maç yenildik.
Hı hı.
Yanımızda bir şey yoktu. Ben solo random girdim. Bana dediler ki random da alabiliyorsun dediler ya, çok kolay falan.
Hı. Evet doğru. Ben de randomda aldım da. O sayılmıyor mu?
Gol nasıl oldu?
O sayılmıyor mu?
Sayılmıyor. Ulti gol.
Tamam. Okey sen de at o zaman. Ben bilmiyordum.
Ben bir tane atayım o zaman. Gençler şimdi şey challenge yapıyoruz. Ulti, trick shot gol. Kalede olmama gerek yok.
Aynen.
Kalede olmadan da atabilir. Güzel ultim var. Koşarak kaçabilir miyim? Hayır, kaçamadım. Aa, yenildik. Yenildik arkadaşlar. Gold Dragon geliyor galiba. Aha.
Hayır ya.
Büyük bir Gold Dragon gelecek. <laughs>
Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Atabilirim ama ben güzel bir şey yapmak istiyorum.
Nasıl bir şey yapacaksın?
O sayılıyor ama.
Sayılıyor sayılıyor.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar YBJ Gold Dragon atacak bakalım.
Evet arkadaşlar, Gold Dragon geliyor mu? Ve Gold Dragon arkadaşlar son 7 saniye.
Geliyor mu?
7 6 7 yazın chat arkadaşlar, 7 7 hadi 5 9 3 2.
6 7 8 açıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar like, abone ve geliyor mu?
Ve geliyor abi şu an.
Gold Dragon. Şimdi burada hepinizle birlikte 3, 2, 1 ve Gold Dragon arkadaşlar.
Kardeşim kutu açılıyor şu an. Açıldı, açıldı kutu ve like atıyor.
Gold Dragon.
Çok güzel bir Gold Dragon.
Gold Dragon. <laughs> Neyse bir çay ısmarlayayım ya.
Tamamdır, ben bekliyorum.
O engelledi biri beni.
Hı?
Seni chatte biri beni engelledi.
O ne lan?
Chatte biri beni engelledi.
Şu an modunu alacağım hemen.
Kim banladıysa modunu al ya. Niye bak.
Nereden bakabilirim?
Bilmiyorum ki. Beni kim engelledi arkadaşlar? Modunu alın onu ya.
Arkadaşlar yoksa herkesinkini alacağım. Öyle yapacağız. Kim yapabilir?
Bir tane de bundan, bir tane de bundan.
Engellenmedin geri engellemedin değil mi?
Şu an yorum atabiliyor muyum?
Bakayım.
Şu an yorum atabiliyorum. Az önce engellediler, kaldırdılar herhalde.
Yanlışlıkla olmuştur o zaman. Ama eğer böyle bir şey olsa arkadaşlar modları alacağım bak söyleyeyim.